Sen de bulduk da baktık ya uç tarafı orası. O inmiş mi ya kaç bugün? Hep taş, toprak yok ki orada.
Benim arabayı kaçırsana. Bir şey bağlayalım. Kadir, var mı sende şey? Var mı sende şey?
Bir daha.
Az kaldı. Az kaldı. Bekle orada, bekle. Al gel bana doğru. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Yavaş yavaş gel. Geliyor geliyor.
Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, Arhavi Belediye Başkanı Turgay Ataselim. Ee, Arhavi Rize istikametindeki Güngören mevkiinde, Güngören tünel çıkışında e, ciddi anlamda çok büyük heyelan yaşadık. Saat üç kırk beş civarında. E, heyelanımız iki yüz metre mesafede karayollarımızı gidiş ve geliş istikametinde kapatmış durumdadır. E, şu anda heyelan e, kısmi şekilde tekrar devam ediyor. E, müdahale edemiyoruz. Karayolları ekibimiz, Sayın Kaymakamımız burada. Bütün ilçedeki emniyet müdürümüz, jandarmamız ve belediye personelimiz hepimiz buradayız. Karayolları ekibimiz burada, ancak heyelan devam ettiği için tehlike arz ediyor. Çalışmaya başlama, başlayamadık. E, görünen şu ki e, ciddi bir şekilde heyelan var. E, yolumuz e, akşam saatine kadar kapalı olma ihtimali yüksek. E, hemen günün ağarmasıyla birlikte çalışmaya başlayacağız. Ekip arkadaşlarımızla birlikte burada bekliyoruz. E, emniyetimizde güvenlik e, emniyetlerimizi aldık. Güvenliğimiz hazır. AFAD e, Artvin'den, AFAD İl Müdürlüğü'nden arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız burada. E, çalışma için bekliyoruz. E, tehlike olduğu için gün ağır ağır ağırmaz hemen çalışmalarımıza başlayacağız, devam edeceğiz.
Başkanım, şu anda e, araç e, heyelan altında araç var mı? Bilginiz var mı?
Bu konuda net olarak bilgimiz yok. E, kamera sistemimizi, tünel çıkışındaki kamera sistemimiz kontrol ediliyor. Ancak e, aracın olup olmadığını e, şu anda bilmiyoruz. E, tespiti de mümkün değil. E, havanın karanlığından dolayı ulaşamıyoruz. E, İnşallah yoktur diye düşünüyoruz. E, ama net olarak bilgimiz yok. Çalışmalardan sonra belirleme, belirlenecek.